Müziği biraz kısayım.
Hazır. Go.
O diyor. At seksen.
Gitme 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 gitme. Onlar bekle bekle.
At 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 at.
seksen geldi.
Attım oka. Gelmedi seksen. Hemen Billy dandana vur.
Geldi.
Geldi.
Dandana vur. Dandana vur. Dandana vur. Dandana vur. Dandana vur. Bırakma dandana.
Öldü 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 öldü.
Düştü düştü.
Hemen diğer Evenas. Evenas. Evenas D B'li. Hemen Rez Priest'ten D. Koş arkada Billy süperli. Patla eli elde. Eli elde bas vur. Bas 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 süper tor.
Bastım.
Bırakma.
Bak seksenler, bak seksenler.
Bırakma. Bırakma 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 bırakma.
Sana tek don.
Full bırakma. Full bırakma. Bırakma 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 bırakma. on on bat. on at kanka. on at on at on.
Attım attım attım. on yok. on yok.
Bırakma bırakma bırakma. Hemen C C'ye geç bir anda. Bir anda C C'ye geç.
bin dokuz yüz yirmi.
Geç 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 geç. Hemen D B'ye tora. Hazır D B'ye tora.
Bendeler bendeler. Abi.
Attım ah be.
D B'ye vur. D B'ye vur tora. D B'ye vur. D B'ye vur. Atma adresleri atma adresleri at. At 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 at.
Eko bas.
Direkt kola.
Mestere, Mestere Z'den.
Attım oka attım oka attım oka. Hemen D B'sine D B'sine D B'sine D B'sine koş. Attım oka.
En arkadan.
Kürünü at kanka. Tek kürünü at. Bana döndü. on K at.
Attım.
Kankür geldi.
Koy attım o
Desat desat yere vur. Bir tur bir tur desat yere vur. Birliğe vur. Birliğe vur. Birliğe vur. on at. on at on at on at. Birliğe vur.
Geldi.
Birliğe vur. Bırakma birliği. Birliği bırakma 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 bırakma.
Bir on da attım.
Bırakma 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 bırakma. Bırakma patlayacak.
Kankür geldi bir daha.
Bırakma bırakma bırakma. Hemen dön dana dön dana.
Azon.
Bırakma dana. Hemen dön Meister'i. Birliği. Evenes. Evenes Malisi sıfır sıfır vur. Vur vur. Evenes'e vur. Hemen de Reus'a geç. Reus'a geç. Reus'a geç. Reus'a geç.
Sağda.
Reus'a geç. Reus'a geç. Reus'a geç. Reus'a geç.
Tab var bir şey yok.
Bırakma bırakma. Hemen C C'sine geç. C C'sine geç solda. C C'sine C C'sine bırakma. Hemen D B'sine geç. D B'sine geç. D B'sine geç. D B'sine geç.
Sana on
D B'sine geç. D B'sine geç. D B'sine D B D bırakma bırakma bırakma.
Malisi Malisi. Malisi de
Bırakma bırakma bırakma. Torlu bırakma patladı bırakma.
Attım.
Bırakma bırakma Malis atma kanka fazla. Bırakma bırakma bırakma.
Ben on K attı. on K'sı yok bu arada.
Reis'u bırakma. Reis'u bırakma. Reis'u bırakma Malis'i Reis. Vur vur vur. Vur vur bırakma bırakma.
onun geliyor. Attım kanka.
Bırakma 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 bırakma.
Bir daha at ölecek.
Bırakma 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 bastı Torlu.
Dikkat.
Patlat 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 öldü. Bırakma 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 bırakma.
Bendeler.
Bırakma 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 Malis'i.
Attım on.
Bırakma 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 Reis'u Reis'u bırakma.
Tek önce.
Hemen C C'sine bir anda dön Trapene Trapene D B'li D B'li D B uşat kürü vur. Bırakma Trapene attım o külle külle hemen dön Evenes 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 Tora vur.
on. Tamam tamam geldi geldi.
At küre Evenes'e patlat Tora vur.
Öleceğim.
Ceyhun.
Ceyhun'u ona attım ben. Bırakma C C C C kürünü at kürünü at.
Süperliyim. on lazım.
İniyorum iniyorum iniyorum.
Attım onu attım onu attım onu C C'nin üstüne hemen Billy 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 Meister'e dön Malisi Malisi sıfıra sıfır vur vur.
Kaçtı
Vur vur bırakma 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 bırakma. Bırakma yanlış des bırakma Torlu patlat patlat. Hemen dön şimdi dan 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 dana vur. En arkada Reis'e koş hazır. D B'li vur. Kür gelirse ölür Malisi sıfıra sıfır vur. Bas Ceyhun vur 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 öldü.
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 Nice.
Helal be.
Erol.
Bende on K var kanka bu arada.
Evet. Farkındayım kanka.
Bastır yan.
Oğlum bu ne? Bir tık
Farkındayım farkındayım.
Bir de zaten direkt şey öldü ya, boş öldü.
heyecanlandım he. Şşş. Heyecanlandım yani.
İlk başta C C vardı ya seksen kür.
<laughs>
Hazır.
Kafa sil, kafa sil.
seksen. seksen ne durumda?
Sildim.
seksen on saniye.
seksen.
Güzel komut S. Hoş geldiniz dostlar.
Bastınız mı kapağı?
Yok daha atmadım.
Yok yok basmadı.
Go deyince atacağım.
Karşı taraf hazır değil herhalde. Bekliyor.
Sildim o zaman. Sil sil sil.
O diyor.
C P var.
Tamam silme.
T P var. Bas. Dana vur, dana vur, dana vur, dana vur, dana vur. Hemen arkasından Meister'i dön. Malisi patladı. Vur vur vur. Bırakma Meister'i. Meister'i dana gel, dana gel benim üstüme. Dan dan dana gel. Gel Torlu'dan.
Benim tek kürüm.
Bırakma bırakma. Ev annesinin desketi yok. Ev annesi patlat patlat desketi yok.
Debilin.
Ölümüne vur, ölümüne vur. Bırakma ölümüne vur.
Attım bir on. Kür geliyor.
Ölümüne vur, ölümüne vur.
Öldü.
Öldü öldü öldü.
Hemen right dön, Billy'e dön, Billy'e dön. D B L. Hemen trapene, trapene solda eli elde süperli. Seri seri trapene vur. Hemen parti başkanı Reis'e koş. Tora hazır patla. Arkada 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 bırakma.
Bir on attım.
Bırakma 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 patlar vur. Bırakma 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 Malisi sıfıra sıfır.
Bir daha Malisi, bir daha Malisi.
Bırakma bırakma on tut bana. on tut on tut bırakma Malisi.
Attım geldi.
Bırakma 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 bırakma. Hemen C C'sine geç bir anda. Bir anda C C'sine geç. Dön dana dana kafamda gel D B'ye doğru.
seksen geldi. Dur atlasana. seksen dur atla.
D B tor D B tor D B tor'da.
seksen dur. Attım.
Attım o K C M'e. Hemen dön şimdi trapen trapen Malisi trapen Malisi vur. Hazo'ya on attım.
Alacağım.
Bırakma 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 C C'sini. Hemen D B'sine geç bir anda. Bir anda D B'sine geç. Boşa at kür vur D. D B'li D B'li bırakma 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 bırak. Bırakma Malisi bırakma bırakma. Bas Ceyhun C P vur Malisi.
Sana bir on daha attım.
Yok yok C P yok.
Vur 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 ele elde. Bırakma bırakma hemen C S'e geç bir anda yanda yanda da C S'e geç. C S'e geç. Billy var.
Bir on daha attım kanka.
Bırakma bırakma bırak. Kazıyor onu attım ben. Kür at. Kür at kür at kür at. Hemen Billy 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 arıyor. Gel Torlu. Kür gelsin öldü. Vur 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 Torlu. Attım o kasana. Hemen D B'sine geç. D B'sine geç. Malisi sıfıra sıfır vur. Bırakma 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 bırakma. Bırakma bırakma attım onu bırakma bırakma bırakma. Subside'lı. Hemen C C'sine hazır. C C'sine dön. Boşa at kür D B L. Hemen D B'sine dön Tora. D B'sine dön Tora. Tora Tora vur vur.
Cem'im.
Cem'e attım onu. Vur vur vur. Hemen C C'sine dön. Hazır Malisi sıfıra sıfır gel. Gel gel Malisi'ne attım onu. Attım onu Ceyhun dikkat et. Subside'lı subside'lı bırakma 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 bırakma. Hemen D B'sine koş en arkada en arkada hazır. D B'li geç bir anda. Geç geç geç. Torlu bırakma.
Kaça?
Cem dest atarsın. Attım o hemen C C'sine geç. Hemen Billy varıyor Billy varıyor. Hazır Malisi sıfıra sıfır vur.
Kazı kür.
Vur vur kazıyor onu attım ben.
Geldi.
Vur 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 tak vur. Tak vur tak vur bırakma Billy'yi. Billy'yi bırakma. Cem'e attım onu. Billy'yi bırakma bırakma bırakma. Evannes hazır Tora. Evannes patlat. Vur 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 attım Maestrion. Hemen trapene trapene geç.
Lan.
Hemen de trapene geç. Trapene geç. Trapene geç. Trapene trapene. Ceyhun Ceyhun ölme ölme ölme.
Ceyhun Ceyhun.
Hemen Billy dan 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 dana vur dana vur dana vur dana. Dön arkada D B'sine koş koş en arkada hazır D B'li. Vur vur kürat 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 kürat. Torlu bas Ceyhun vur. Öldü öldü vur vur Torlu.
Attım o.
Biraz vur Torlu vur. Trapene geç hemen bir anda trapen trapen. Dön Billy varıyor hazır Malisli. Tek at. Tek at tek at tek at tek at. Ceyhun Cem çık attım onu. Bırakma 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 hemen Billy trapen hazır. Şimdi vur Torlu ele elde vur. Vur kürünü at kürünü at on k attım.
Kür attım attım.
Kürünü at kürünü at kürünü at.
Bir daha kür geldi.
Kürünü at. Bir onda attım. Bırakma bırakma hemen Meister hazır üstünde gel Malisli. Vur vur patlat patlat patlat. On lazım on lazım.
Bir on atıyorum sana. Attım attım.
Hemen D B'sine koş bizim Maestro'nun yanında. Maestro'nun yanında. Maestro'ya attım on. Deskentleri yok varıyorlar hazır. Meister'i patlat. Meister'i patlat. Vur vur. Bırakma bırakma bırakma. D B tor bırakma. Ceyhun ölme.
Çıkamıyorum.
Attım on.
yetmiş beşteyim.
Attım onu attım onu hemen dön trapene trapen trapen Malisli vur vur vur. Bırakma. Subside attım hemen D B'sine geç. D B'sine geç. Hazır hazır hazır. Birli süperli. Bas vur. Bas vur bas vur patladı torlu.
Bir on atıyorum attım kanka.
At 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 bırakma bırakma patlayacak o. Bırakma bırakma bırakma. Hemen dönüşünde hazır. Dan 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 dön Malisli. Dana vur dana vur tek at. Attım o K C'yi düz koş. Bırakma bırakma hemen Billy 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 Evanes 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 D B'li sıfıra sıfır vur.
Sana vuramıyorum ki anasını satayım.
Cem Cem'i des atarsın. Bırakma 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 bırakma. Evanes'i bırakma patlayacak. Vur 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 patlayacak. Vur vur. Attım o K bırakma. Hemen dönüşünde hazır Billy Trapen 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 Malisli. Vur vur attım o K sana düz koş. Düz koş düz koş. Hemen Priest'in arkasında Reis'e geç. Reis'e geç D B'li. Vur vur attım o K. Reis'e geç Reis'e geç Reis'e geç. Bırakma bırakma Torlu bas vur. Bas vur bas vur bırakma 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 bırakma. Attım bana geldi. Kürümü attım on bas.
Bırakma bırakma Reis'i bırakma Reis'i bırakma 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 sıfır sıfır Malis'i bırakma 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 patlayabilir vur.
Geldi on.
Attım o kadar vur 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 hemen trapene dön hazır tora. Trapen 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 dön boşa at gir vur torlu. Maestro'yu attım o vur vur. Hemen Reis'e geç solda Malis'i bir anda bir anda bir anda Reis'e vur.
on.
Attım o kadar Cem ölme. Hemen dönüşüne birliği var ya hazır D B'li D B'li D B'li bırakma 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 patlayabilir.
Sana on.
Hakan takamıyor vur.
on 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 kür atar. Bırakma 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 Reis'e geç Reis'e geç Reis'e geç Reis'e geç Reis'e geç. Maestro'nun C C deskenti yok hazır torlu vur. Kürat onu aldım ben.
Attım.
Torlu bırakma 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 attım. Bırakma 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 bırakma. Dana geç lan trapene geç trapene geç Malis'ti. Hemen arkasına gidiyordu koş Reis'e koş. Attım onu ölme kazo. Reis'e koş Reis'e koş Reis'e koş. Trapene hazır torlu trapene ele elde vur. Dön trapene vur ölme sakın.
Bendeler.
Ölme.
Ölme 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 attım onu.
Attım on.
Hemen D B'sine koş D B'sine koş D B'sine koş D B'sine koş. Kür gelirse ölür D B Malisi vur. Malisi Malisi patladı vur vur vur. Bırakma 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 Ceyhun bırakma patladı vur. Bırakma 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 bırakma.
on K atıyor ya.
Bırakma bırakma. C C'sine geç bir anda. Bir anda C C'sine geç. C C'sine geç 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 geç.
seksen, seksen geldi dur atlasın. Aa attım.
Attım yok at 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 dur atladım at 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 hemen D B'sine oyna D B'sine oyna D B'sine oyna. Hemen Billy var hazır Evanes Evanes dön D B'li Evanes.
Şeyini.
Ceyhun'u onu attım sana vur. Hemen dan var kafanda gel dan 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 bırakma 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 boşa at kür vur Malis'ti.
Bir on daha attım.
Patlat.
Bırakma bırakma deskenti yok bırakma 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 deskenti yok git D B'li sıfıra sıfır vur.
Testere solda.
Vur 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 attım o kadar. Hemen trapene geç trapen trapen Malis'ti. Seri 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 seri. Dön D B'sine D B'sine D B'sine.
Bir on attım kanka.
Azı'yı on attım kür at. D B'sine vur D B'sine vur torlu patlayabilir vur.
Anasını satayım.
Vur vur attım o kadar Ceyhun çık. Ceyhun çok uzağa gidiyor. Bırakma D B'sini bırakma D B'sini bırakma D B'sini bırakma. Bırakma bırakma bırakma.
Malis at.
Bırakma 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 bırak. Billy var yara vur.
Bir on attım.
Billy var on.
Ah yetmedi bana.
Ne kür geldi ne D B geldi.
Allah! Bir bir.
on geldi. Onu da atmadım.
Elimi düşürdü ya.
Tek etmedi. Tekli kür atsaydın.
Düşmedi vallahi.
Lan tekte at bana. E'yi al. Jax'ı al. Çeksin.
D N T yok benim. Orada biri var onu alayım.
Yanda kanka.
Attım şey.
Lupot Silvas.
If you want suspicious. Ya ne olur ne olmaz silah çıkarırlar diye bastık.
Hazır.
Olur öyle.
Kanka tekli at tekli. Asas biri öldükten sonra bana tekli kür toplu kür atma.
Tamam tamam.
Var yollara bir gerek yok. Adam Priest'te oynatacak zaten belli. seksen var mı?
Yok.
Yok.
Yok herhalde. Gel. Bırakma Billy var yora vur. Direkt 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 Billy'ye vur. Billy'ye vur bırakma Billy'yi. Bırakma bırakma. Hemen Evannes'e vur. Evannes'e vur. Bırakma Evannes'i. Bırakma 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 bırakma. At kürünü on tane attım.
on lazım.
Dan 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 dan.
Bırakma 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 bırakma. Malis Evannes. On lazım. Bırakma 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 attım o kadar. Hemen D B'sine koş. D B'sine koş. D B'sine koş. Eli elde. Parti başkanına vur. Torlu boşa bas. C F vur Ceyhun. Attım o sana.
Scream yedim, scream yedim.
Attım o sana. Topside'lı kafan. Bırakma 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 bırakma
Çıkamıyorum.
Kafa kazayla des
Çıkmıyorum ben.
attım yonda.
attım ya.
Hemen bir de dön dana dön. Dana dön D B'li. Dan dana.
on yok, on yok, on yok.
Dan dan dana dön dana dön bana geç yandan. Dana dön bırakma bırakma dan danı bırakma danı bırakma. Trapene geç bir anda bir anda trapene geç. Trapene geç. Koş D B'sine en arkada torlu. Ceyhun çık. Kaldırdım seni. Desat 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 D B'sine vur. D B'sine vur. D B'sine vur. D B'sine vur.
Attım sana.
D B'sine vur, D B'sine vur, D B'sine vur, D B'sine vur. Des atsana kanka, des at arkama vur, des at arkama vur, bırakma.
Attım on.
Evannes'e vur, Evan Meister'e vur, Meister'e vur, kürümü attım on bas.
Devam et, devam et.
Kürümü attım on bas, Meister'e vur. Vur, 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 bırakma. Evannes'e vur, Evannes'e vur, attım oka.
Attım on.
Evannes'e vur, Evannes'e vur, Evannes'e vur, Evannes'e vur, patlayabilir, vur. Vur, vur, vur. Bırakma, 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 bırakma.
Meister, Meister, Meister.
Bırakma, attım kürümü on at kanka. Bırakma, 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 bırakma.
Attım.
Trapene vur. Öldü, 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 hemen. D B'sine vur, D B'sine vur, D B'sine vur, attım on. D B'sine vur, D B'sine vur, D B'sine vur. At des at des at des. Dana vur, dana vur, dana vur, dana on at kanka. on at, on at. Kürümü attım, on at. Direkt on at. At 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 at. Dana vur, dana vur, bırakma, dana bırakma, bırakma, bırakma.
Geldi.
Hemen Meister'e vur, Meister'e vur.
Bir on atıyorum.
Attım kürümü, on at kanka, on at.
Meister'i nereden anasını satayım ya.
Tamam ben attım toplu onda. Bırakma, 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 bırakma.
On atıyorum.
Bırakma, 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 bırakma.
Kürdeyim.
Bırakma, bırakma, bırakma.
Bir tane de satacak.
on K'mı attım.
Attım.
Arkana oyna, arkana oyna, arkana bırakma. Trapene vur. Bırakma, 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 bırakma.
Bir on attım sana.
Bırakma, bir onda attım ben. Bırakma, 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 bırakma.
Meister'e Warrior tarafı.
Bırakma, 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 bırakma.
Devam.
Attım o K. Şuratta birliğe vur. Dana vur, dana vur, dana vur, dana vur. Attım o K'mı. Dana vur, dana vur, dana vur. Bırakma, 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 bırakma.
Elimi kırıyorlar ya.
Evet abi. Patladık mı? iki bir. Kilalan. Bakalım.
Aman bitirecekler.
Asas öldüğü zaman sıkıntı oluyor. Atsana kanka partiyi bana sana zahmet.
Andar. Ümidi bitti ama.
Bazen. Yayını yakalanmaması lazım. Aslında yayını izledim diye dışarı dışarı kötü oldu. Olabilir. Bu buff'ı koruyamıyoruz ki. Abi warrior'lık bir şey yok burada zaten.
Hazır seksen var mı sende?
Olsun olsun, hadi hadi hadi.
Var var.
Hadi hadi hadi.
Hazır.
Kanka orada arkasını taramak daha mantıklıydı ya.
At beni. Başla. At.
At. At abi.
Biraz daha sıfır oyna. Bırakma danı. Danı bırakma, danı bırakma. Hemen Meister'e dön, Meister'e dön. Evannes'e vur, Evannes'e vur, Evannes'e vur. Bırakma, patlayacak, vur. Vur Evannes'e. Hemen Trapene geç, Trapene geç D B'li. Bırakma, bırakma, bırakma. Malisi sıfıra sıfır. Bırakma. Bırakma, bırakma.
Öldü.
Öldü öldü.
Hemen D B'si, D B'si bırakma, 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 bırakma. Bırakma, kaldırdı hemen D B'yi bırakma, D B'yi bırakma, Torlu.
Rezledim.
Bırakma D B'yi, D B'yi bırakma, attım onu.
Attım on.
Bırakma, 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 bırakma. Bırakma kanka, bırakma. D B malisi bırakma. on at kanka. D B malisi vur, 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 vur. Ceyhun on attım Ceyhun'a. Attım bir onda. Bırakma, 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 Torlu.
Warrior on kası yok.
Hemen C C'sine geç bir anda malisi. C C, C C, Trapene vur, Trapene vur, Trapene vur.
Şey, koş.
On yok, on yok, on yok. Attım.
Trapene vur. Attım o K Ceyhun'a. Trapene hemen D B'sine koş arkada patla, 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 bas Ceyhun, bas, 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 vur. Vur, vur, attım o K. Çık Ceyhun. At, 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 desat, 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 süper malisi aynen. Attım ikinci kürü on at kanka. on at, on at, on at, on at, on at, on at. Üstümü tara, üstümü tara, üstümü tara, üstümü tara, üstümü tara.
Dan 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 dan.
Kaldırdım, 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 kaldırdım.
Evet, Meister'e, Meister'e, Meister'e.
Kür oyna Ceyhun. Kür, birliği var yere patla, birliğe, birliği, birliği bırakma, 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 patlar, vur.
Birli, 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 birli.
Attım o K.
Bir on attım.
Bırakma, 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 malisi bırakma, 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 bırakma. Hemen dön içinde birliği, birliği, Meister, Meister süperli arkanda vur. Vur, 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 vur. Bırakma, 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 bırakma. Dana dön, dana dön, dana, ora.
Lan.
Dana dön, dana, dana, dana. Tor. Hemen içinde Evannes, Evannes, malisi, Evannes, malisi.
Öldü.
Evannes Malisi, Evannes Malisi. Reis'a dön, dön Reis'a dön, Reis'a bas C P vur. Bas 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 bas. Bas. Bas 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 bırakma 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 D B'li. Bırakma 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 Malisi sıfır sıfır bırakma. Bırakma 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 kanka. on tut on tut Malis atma on tut torlu.
Attım geldi.
Bırakma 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 bırakma. Bırakma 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 bırakma. Bırakma kanka bırakma.
Salın.
C C'sine bir anda geç Malisi sıfıra sıfır vur. Vur vur Ceyhun çık.
on yok on yok on yok.
Ceyhun çık artık.
Abi haydi ama ya.
Desat.
Kaldırdım Ceyhun'u. Kaldıramadım. on at on at on at on at on at.
Attım.
Dan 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 dan.
Bırakma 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 bırakma. on attım atarsa. Attım attım kür at kür at kür at kür at kür at kür at. Kür
Attım.
Dan dan dan.
at kanka.
Evanes Evanes Evanes.
Bırakma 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 bırakma. Attım kürümü on at. on at on at on at on at on at.
Attım.
Bırakma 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 bırakma.
Evanes Evanes. Bırakma Evanes. Meister'ı Meister'ı sonra.
Sana bir on atıyorum.
Meister'e vur Meister'e vur.
Kür at kür at kür at.
Attım o kadar kür at.
Attım on.
Des at bir daha kafasına.
Geldi.
Kür at kür at kür at kür at.
üç bir. Asas hiç örnek oynamıyor. O kadar asasları kol satılır. <clears throat> C C çok zayıf diyen var. Kardeşim asas. At kanka parti bana. Daha var ya. on altı dakika var. Beyler hiç moral bozmaya gerek yok ha. Bir tık daha bir tık daha uyanık olmamız lazım.
Bile düşünce D B'yi versene direkt Utku. Başka takır veriyorsun. Bilmez öyle bence. Hazır. Go. Başladı.
Hazır.
Billy var ya Billy var ya hazır. Patla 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 patla. Bırakma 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 bırakma. Ev annesi vur ev annesi vur ev annesi vur.
Dan.
Torlu kaldı vur. Hemen gelişine ev annesinin deskenti yok.
Dan.
Geldiği gibi dön. Malis süperli. Tek at tek at tek at tek at tek at tek at tek at.
seksen dur atla.
Hemen dön Billy Billy Priest'e Billy Priest'e. Reis'e vur Reis'e vur Reis'e vur. Geçerken. Kürüstü torlu vur patladı vur. Vur attım o ka. Topside'lı. Ceyhun çık artık. Attım sana o ka. Bırakma bırakma bırakma. Trapene geç bir anda var yolla. Trapene geç. Geç geç geç. Hemen Reis'e geç. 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 Reis'e geç.
seksen bastı.
Attım ya.
Bırakma bırakma bırakma. Varsa seksen at. Varsa seksen at.
At. seksen attım değil mi ya?
Billy var yola vur. Billy var yola vur. Billy Billy Billy.
Yayın on.
Bırakma Ceyhun.
Dan.
Billy'ye vur. Billy'ye vur. Billy'ye vur. Billy'ye vur. Billy'ye vur. Torlu patlar vur. Kür gelirse patlar vur vur. Maestro'yu attım onu kür at.
Sana iki iki kür geldi.
C P var mı Ceyhun? Bas C P koş. D B Malisi. Koş. Koş koş koş. Bas C P vur. Vur vur vur.
Yok C P.
Kür üstü Malisi. Attım o kadar. Trapene dön. Trapene dön. Trapene dön. Dön trapene. Dön trapene hemen Billy varıyor. Billy varıyor. Dan döndüğü gibi torlu. Vur vur vur, vur patlasın vur. Vur vur vur.
Kalkan takamıyor tek at.
Vur vur vur. Bırakma hemen Billy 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 varıyor. Vur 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 bırakma. Hemen ev annesi dön. Malisi ev annesi ev annesi ev annesi ev annesi. Vur vur bırakma. Hemen dön Billy varıyor. Deskenti yok. Vur vur vur. Vur patlayacak vur. Vur vur vur. Maesteri'ye vur. Maesteri'ye vur. Priest'in üstüne. Priest'in üstüne. Maesteri'yi bırakma. D B'li. Dana hazır. Dana dön. Malisi sıfıra sıfır. Vur. Tek yiyebilir vur. Ceyhun'u onu attım ben.
Vur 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 vur. Bırakma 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 bırakma. Bırakma. Hemen D B'sine geç yanda bir yanda torlu. D B'sine vur, D B'sine vur, D B'sine vur vur vur. Vur vur bırakma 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 bırakma. Bırakma kanka bırakma Malis'i vur. Vur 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 patlayabilir vur attım o K C'yi ona. Ölme sakın. Bırakma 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 bırakma. Bırakma on K atıyor, on K'sı yok varıyorum. Bırakma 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 ölümüne vur. Ölümüne vur ölümüne vur. Deskenti yok hemen Billy. Trapene gel D B'li. Dön hemen içinde hemen Billy solda solda Evannes Malis'i.
Bir on attım.
Vur. Vur vur Evannes'e vur patlayacak vur. Attım o K. Hemen D B'sine koş en arkada D B'sine D B'sine D B'sine vur D B'sine vur. Ben kürümü attım on bas kanka. Bırakma D B'sini D B'sini bırakma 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 Malisli bırakma bırakma attım o K.
Attım on.
Bırakma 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 bırakma. Topside'li. Hemen de C C'sine dön. Billy varıyor hazır ortada Billy Billy Billy. Dana Dana Evanes Evanes gel üstüne üstüne torlu vur. Vur patlayabilir. Maesteri'ye dön hemen Maesteri'ye dön kürüstü Malisli. Vur vur hemen Dana dön Dana süperli. Dana Dana vur Dana vur Dana vur. Dana vur Dana vur Dana vur. Hemen Maesteri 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 Maesteri. Hemen dön Evanes'e D B'li. Evanes'e vur Evanes'e vur. Maesteri'ye geç hemen bir anda yanında Malisli. Tuttu arkada deskenti yok. Geliyor Evanes. Dön Evanes'e Malisli. Malisli Malisli Malisli. Torlu. Kürüstü torlu bırakma. Bırakma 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 patlayabilir. Attım onu hemen Billy Dana dön. Dana dön Dana dön Dana dön. Attım kazıyonka. Hemen D B'sine var mı C P C? Bas vur. Bas vur bas vur bas.
Yok.
Tık yere attım o ka. Bana gel bana gel. Billy'e vur Billy'e vur Billy'e vur. Kürümü attım on bas.
Kür geldi.
on bas on bas on bas on bas on bas.
Geldi on.
Billy'yi bırakma. Attım kürümü on bas.
Kür geldi.
Dan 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 dan.
on bas on bas on bas on bas. D B'sine vur D B'sine vur D B'sine. Billy Billy Meister'e dön patladı. Vur Malisli. Vur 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 patladı attım o ka. Hemen Dana gel benim üstüme. Gel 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 Dana gel Dana gel Dana gel. Meister'e dön Meister'e dön bir anda. Bir anda içinde Meister'e dön. Seri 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 bırakma. Bırakma bırakma bırakma.
Attım yon.
Dana dön Dana dön Dana dön Dana dön. Torlu kürünü at onu attım sana. Bırakma bırakma.
Kür geldi.
Trapene dön Trapene dön D B'li. Vur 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 Trapene vur. Hemen arkada C P var mı? Hazır bas vur.
Yok.
Bas bas düz vur. Malisi D B'sine vur D B'sine vur. D B'sine vur. Bırakma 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 bırakma. Ceyhun durma orada.
Attım on.
Attım o kadar.
Beşteyim.
Torlu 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 bırakma. Bırakma bırakma Meister'ya. Attım o kadar. Potla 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 potla. Topside attım. Billy Trapene vur. Trapene vur. Trapene vur. Ceyhun'a onu attım ben. Bırakma bırak. Deskenti yok.
Sıkıntı yok.
Billy hazır.
Cem Kür.
Billy'e vur Billy'e vur. D B tor. D B tor. D B tor. Vur vur vur. Kürüst torlu vur. Bırakma. Bırakma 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 patlayacak Malisli. Bırakma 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 bırakma. Bırakma bırakma. Ev annesi geç bir anda süperli arkanda. Dön tek at dön tek at dön tek at. Hemen dön içinde Billy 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 Billy. Trapene vur trapene vur D B. Hazır C P bas torlu vur. Vur D B'ye. D B'ye vur D B'ye vur D B'ye vur.
Öldü öldü. Ölmedi lan.
D B'ye vur D B'ye vur D B'ye vur. Bırakma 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 Malisli ele elde vur. Topside'ı topside'ı vurma vur vur vur.
Vazon.
Kazo'yu attım onu. Bırakma bırakma Ceyhun çık bir tur.
seksen kür. seksen kür dur atla.
At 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 hemen D B'ye oyna. D B'ye oyna. Trap Billy var ya Tora vur. Dön vur tek yiyecek vur. Ceyhun'a onu at kanka.
Benim tekton.
Ben de attım onu. Hemen Billy trapene dön D B'li. Trapene dön. Hemen C C'ye koş hazır Malisli ele elde. Ele elde ele elde bırakma bırakma patlayabilir vur. Attım o K C'me.
D B D B.
Vur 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 hemen Billy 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 var ya aynı anda Torlu. Bas vur. Bas vur bas vur bas vur. Sadına onu attım ben.
Attım on.
Öldü. D B'deyim.
Hemen D B'si D B'si D B D B D B. Bırakma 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 D B Malis.
Ceyhun on.
Bırakma Ceyhun Ceyhun bırakma bırakma ölümüne vur. on tut kanka sadece. on tut on tut on tut.
Attım on.
Bırakma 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 Torlu. Bırakma bırakma patladı bırakma. Bırakma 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 bırakma.
Ceyhun tekton.
Bırakma bırakma Malis'i sıfır vur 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 Malis'i vur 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 bırakma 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 bırakma. Bırakma kanka bırakma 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 Ceyhun'a bir onda attım bırakma. Bırakma bırakma Torlu.
Öldü.
Öldü.
Evet.
Ulan ne V S oluyor be kardeşim ya.
Blue potları tazele abi. on dakika daha var, alırız haydi.
Ne V S oluyor kardeşim, şuraya bak ya.
Böyle devam abi. Bir atakır bile düşürdün mü bu adamlar düşecek işte.
Hadi Cemal tutacaksın amına.
Bu kadar basit.
üç iki öndeler. üç iki öndeler.
Kanka istiyorsan dur bak klavyeden. Dur bir dakika dur dur. Ben onu halledeceğim dur. Gürültü azaltmayı kaldırıyorum kanka. Şu an klavye sesi duyacaksınız o makro diyenler.
yetmiş quest'e mi geçtin sen?
Bak şu an duyacak.
Aynen.
Şu an duyacaksınız.
Go.
Ne mi komutu? Direkt D B'ye koş.
Aşağıda. Hazır.
Adamlar yürümüyor şu an. Oturgak yapıyorlar.
Otur kalk. Heyecan bitmesini mi bekliyorsun?
Aa anladım. <laughs> Lan ben, ben de şeyi açtım. Neyse biraz klavye sesi duyun, bir şey olmaz.
Kanka Warrior'dan D B'ye sekelim ya Utku.
Aynen aynen.
Biraz klavye sesi duyun.
Birliğe vur, birliğe vur. Arkasındaki hemen diğer Evannes. Dön Malis'i. Vur vur patlayabilir vur. Bırakma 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 bırakma. Deskente olduğu yerde bırakma. Hemen gel kafanda birli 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 birli.
Bir on attım.
Dana vur dana vur dana vur dana vur. Bırakma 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 bırakma.
M yirmi yedi vur ölsün.
Bırakma Tollu bırakma. Bırakma hemen dön Evannes'e dön.
Bir candan.
Evannes'e dön D B'li. Evannes Evannes'e bırakma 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 Malis.
Bir toplu on attım attım.
Bırakma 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 yanlış des yanlış des. Bırakma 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 bırakma. Bırakma Malis. Hemen dön içinde Billy, Billy var ya Tollu. Dön geç bir anda tek at ona. Yürüstü Tollu. Bırakma bırakma hemen de, dana dön. Dana dön arkanda D B Malis. Hemen Evannes hazır Malis Evannes Evannes arkanda dön dön.
Benim teknon.
Dön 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 Evannes'e vur Evannes'e vur Evannes'e vur.
Öldü. Dreus
Öldü
Öldü öldü öldü.
öldü.
öldü öldü Reus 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 bırakma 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 bırakma. Tollu. Bırakma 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 bırakma. Bırakma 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 bırakma. Bırakma kanka bırakma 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 Malis'i.
Attım on.
Malis'i sıfır sıfır Malis'i. on on tut on tut on tut. on tut on tut on tut bırakma bırakma attım on. Bırakma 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 Tollu. Bırakma bırakma Ceyhun'a bir onda ben attım. Bırakma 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 bırakma. Bırakma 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 Malis'i bırakma bırakma bırakma
Bir on da attım.
Kaldırdı.
bırakma. Bırakma tamam bırakma süperli kürüsü vur.
Öleceğim.
Attım bir yok ha. Çık bir tur hemen Billy varıyor. Billy varıyor. Dön Tora aynı anda. Aynı anda vur aynı anda vur aynı anda vur. Ceyhun çık sen bir tur.
Ya senin ben body bloğunu ya.
Attım o kadar Billy varıyor vur. Billy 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 bırakma. Subside'li. Bırakma bırakma bırak. Dön hemen içinde Meister'i bırak. Dana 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 dön. Dana dön Malis'i. Dana dön Malis'i attım o kadar C C'ye. Bırakma dana.
Ben bas misklik attık.
Dana bırak. Meister'e dön ortada Torlu. C C'nin üstüne. C C'nin üstüne vur. Meister'e vur. Meister'e vur. Meister'e vur.
Bir on attım ben.
Hemen dön içinde Evannes.
Kör gibi oynuyorum.
D B'li Evannes'e vur.
Baksana abi şuraya ya.
Evannes'e vur. Evannes'e vur attım o kadar. Ölme ölme bırakma Evannes'i. Bırakma bırakma patlayacak vur. Malis'i Malis Malis patlayacak vur.
Lan.
Desol geçsenti yok. Deskenti yok. Bırakma Torlu. Bırakma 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 bırakma. Maestro'yu attım onu. Bırakma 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 bırakma. Bırakma Billy var yön desketi yok. Billy'nin desketi yok. Dön Malis'i. Vur. Patlasın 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 patlasın.
Attım sana teknon.
Vur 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 vur. Reiso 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 gel bir anda D B'sine Torlu. D B'sine gel. D B'sine gel. D B'sine gel. Bırakma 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 bırakma. Bas Ceyhun. Bas vur bas vur bas vur Malis'i.
Yok C P yok.
Bas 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 vur vur bırakma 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 bırakma. Hemen gel dana gel dana gel dana gel dana gel dana gel.
on K attı varıyor.
Desat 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 arkama dana vur. Dana vur dana vur dana vur patlayacak.
Sana teknon.
Hemen dön Meister'i Meister Meister D B L. Bırakma. Evannes'e geç Evannes'e geç Malis'e. Evannes Evannes'e Evannes'e vur.
Bir on attım.
Evannes'e vur. Bırakma bırakma bırakma. Ceyhun on K attım zaten düz koş. Bu tarafa doğru gel. Bu
Sesi yok.
Meister'e Meister'e Meister'e.
tarafa doğru gel. Meister'e vur Meister'e vur. Ben de ben de ben dana vur dana vur dana vur dana vur. Bırakma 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 bırakma.
Adam nasıl batıyor bana ya.
Bırakma Torlu. Bırakma patlayacak vur. Bırakma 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 bırak. Ar arkanda Billy var ya dön bir anda Malis'i. Vur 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 tek yiyecek tek yiyecek vur vur. Bırakma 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 bırakma.
Öldü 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 Dreus.
Öldü hemen D B S D B S D B S D B S D B S.
Öldü öldü öldü.
Bırakma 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 süperli. Bırakma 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 bas Ceyhun. On tut kanka on tut on tut Malis'i sıfır at.
Öldü.
Öldü.
Helal be.
Helal.
Helal.
Öldü öldü.
Ceyhun'u kesemediler mi? Kazanıyoruz ya.
Of of kardeşim ne şeymiş bu ya.
Yok bu taktik çalışıyor abi. Onlar da aynısını yapıyor. Onlar da böyle kes.
Evet evet.
Ne streçmiş bu ya.
Evet, evet.
Kesebileceğin atakları keseceksin. Bitti zaten.
Bu neymiş
Rez attırmazsın
Dan
kardeşim ya.
yani.
çok yiyor galiba değil mi?
Oğlum elim ayağım titriyor, bu ne?
on K danda var.
Evet.
Bursa'dan gol haberi diyorlar.
yedi.
Arkadaşım bu neymiş ya?
Kafa sildim.
seksen.
Hazır.
Ay arkadaşım ya.
Hazır diyerek. At.
Az ileride atayım.
Bekle. Gelsinler. Tam. Bekle abi. Gel geriye, onlar gelsin gel.
Silsene. Silme silme silme.
seksen dur atla, seksen dur atla.
At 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 at. Hemen Billy varıyor, Billy varıyor Malis'i. Vur. Otuz kanka.
M yirmi yedi tek at tek at.
Hemen Billy, Billy, Billy torlu. Dön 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 geç bir anda Billy'ye tek at.
Yememiş.
İçinde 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 bırakma.
on yok, on yok, on yok.
İki yardı, iki yardı.
Bırakma desi yok, bırakma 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 Malis'i sıfıra sıfır bırakma. Bırakma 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 bırakma.
Yon attım attım.
Hemen arkandaki dana dön bir anda süperli. Dana geç dana geç dana geç.
Hazır seksen.
Dana geç torlu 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 torlu
Öldü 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 öldü.
Öldü öldü
hemen D B'si
Teos.
öldü.
D B'si torlu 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 torlu. Bırakma Malis'i sıfıra sıfır bırakma. Bırakma bırakma.
Helal.
Öldü.
Helal.
<laughs>
Bu lan. Bu.
Oğlum elim ayağım titriyor bak, çok heyecanlı ben sana söyleyeyim. <laughs> Yemin ediyorum çok heyecanlı bak, elim ayağım titriyor. bir sıfırdan üç bire oradan dört üç. Bu ne kardeşim böyle? Makro diyen almıştır cevabı diyor.
Dakikada mı bitti? <laughs> Sen bunu.
Dur.
Emin yedi.
Açtım abi.
Pot kontrol.
Comeback geldi vallahi ya.
Kaç dakika?
Oğlum bu
beş dakika var.
beş dakika var kanka.
ne?
S C ile aynı bitiyor.
Kafası.
Okey.
Of be kardeşim.
Ben de iki dakika erken bitecek, ben bir daha bastım.
Sen sil bas. Timing yeni
O
Abi swingleri bas.
kontrol.
Abi swingleri bas.
Stratör'e geri gel kardeşim demiş.
Hazır. Billy var yola direkt vur.
Başladı başladı. Oğlum dışarıdan.
Billy'ye.
Bir dakika bir dakika,
Bak seksenleri var.
Bir dakika bir dakika.
adam dalıyor adam dalıyor, bekle bekle.
Otur kalk yap, otur kalk yap, otur kalk yap, otur kalk yap.
Ya kafanız mı güzel?
Otur kalk yap. Asas C, asas vuruyor.
Kanka fazla fokus olmak lazım şu an ya. O öbür türlü olmaz yani.
Hazır.
O zaman son şarkı.
Bak seksen aldı onlar da ya. Beklerler ki.
Tamam beklesin, sorun yok kanka.
beklerse biz.
Abi yapacağım bir şey yok yani, yayında var geçmişi, ne yapayım yani, ben vurdum adamı, geldi vurdu.
Tamam diyor.
İstiyorsa başlamasın. Go dedi.
dört üç mü? dört üç değil mi?
dört üç go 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 başladı.
Billy var yola, Billy var yola. Vur vur direkt gelişine vur. Boşa at kür. Bırakma, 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 bırakma. Bırakma kanka. Hemen dön Meister'i, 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 Meister'iye vur.
Ben de ben de tuttum.
Ceyhun'u ona attım ben.
Kür kür kür.
Ceyhun'u ona attım.
Attım tekrar.
Kür at, kür at, kür. Billy'yi bırakma, Billy'yi bırakma, patlayacak.
Tat.
Vur vur Malis'i. Patlayacak, patlayacak. Deskenti yok. Bırakma. Gitti yerde, gitti yerde, gitti yerde bırakma. Debeli, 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 debeli.
Yon atıyorum atıyorum.
Bırak.
Attım. Ölme.
Bırakma, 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 bırakma. Dön e, Evannes'e dön, Evannes'e dön Ceyhun'un arkasında. Torlu. Hemen dön Evannes.
Dur
Bırakma, bırakma Malis'i kürüstü. Kürü atarsan ölür, vur. Ceyhun'u ona attım ben. Dana dön, dana dön.
Şansım önüme geldi bak baba.
Dana dön, dana dön, dana dön. Meister'e dön. Meister'e, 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 Meister'e. Meister'e vur, Meister'e vur.
Attım sana tek.
Patlayacak, patlayacak, patlayacak. Deskenti yok. Git, git, git. Kürüstü Malis'i. Vur, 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 bırak.
Yon atıyorum atıyorum. Attım on geldi.
Bırakma, bırakma, bırak. Hemen Evannes, Evannes. Toru hazır, geç bir anda dön Torlu. On at kanka, on at, on at, on at, on at.
Benim tekrar. Benim tekrar.
Subside'de on at, on at, on at.
İyi abi.
Hemen dana dön ortada. Hazır Malis'li. Sıfıra sıfır vur. Vur patladı, vur. Kür gelirse ölür.
Geldi.
Hemen Meister'e, Meister'e, Meister'e. D B, D B, D B, D B. Bırakma, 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 bırakma. Bırakma Meister'i. Hemen dön, dana dön, dana dön, tora vur.
Benim tekrar.
Vur, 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 dana dön. Attım o bir daha Ceyhun'a.
Bırakma
Des attım.
Ölüyor.
bırakma bırakma. Hemen dön Billy'e dön.
Bir canı.
Billy'e dön Malis'i. Billy'e dön Malis'i. Vur vur. Dön dön dön. Trapene vur bir tane. Hemen döndü Billy'e. Billy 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 varıyor. Gel gel D B L Evanes. Evanes'e vur. Evanes'e vur. Evanes'e vur.
Hazan hazan.
Ya.
Hemen ortada Billy Meister. Dön Tora hazır patladı. Yandan bir anda geç patlar. Vur vur patladı.
Öldü öldü öldü.
On
On at Ceyhun'a.
Ölmedi.
attım.
Deskenti yok. Deskenti yok. Öldü öldü. D B D B D.
Öldü öldü öldü.
D B vur.
Ölme ölme.
D B vur. D B vur. D B bırakma bırakma bırakma.
Ceyhun Ceyhun Ceyhun.
Bırakma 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 bırak. Kaldır hemen dön.
Kaldırdı kaldırdı.
Reis over. Reis over. D B'yi bırakma. D B'yi bırakma. Üstünlüğü aldık. Bırakma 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 bırakma.
Ben çıkamıyorum.
Bırakma bırakma bırakma. Ceyhun'u on attı mı? Dön hemen içinde Billy varıyor. Billy varıyor. Geç bir anda Torlu. Billy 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 vur vur. Billy bırakma. Billy bırakma, gel Evanes'e gel. Evanes'e gel. Benim üstüme gel. Benim üstüme gel. On at.
Attım on.
Billy'e gel. Billy'e gel. Bırakma Billy'yi. Billy'yi bırakma kür at.
Aç lan aç.
Billy'yi bırakma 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 bırakma. Hemen dönme ya. Meister'e geç. Meister'e geç. Malis'i. Patladı vur. Attım o K C M'e. Pot bas. Devam et devam et devam et.
Attım bir ona.
Devam. Billy'yi bırakma. Billy'yi bırakma. Taktım
Elim
Tek halim kanka, tek
patladı.
ayağım
halim tek halim.
Kazık geldi abi. İki geldi abi.
titriyor anasını satayım.
Patladı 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 patladı. Bırakma bırakma bırakma. Billy'yi patladı. Evanes'e dön. Kür lazım. Kürümü attım on at. On at.
Dur lazım.
On at on at on at on at.
Geldi attım.
Bırakma bırakma bırakma.
Evanes bırak Evanes.
Billy'yi bırakma. Billy'yi bırakma.
Kazık.
Kazu'yu on attım ben. Bırakma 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 bırakma.
Ölme attım.
Hemen Billy Billy Billy. Tezgah yok. Torlu patla. Patla vur patla vur patla vur. Attım o Kapriyes'e. Billy'ye vur Billy'ye vur Billy'ye vur Billy'ye vur. Hemen dön Billy Billy Billy. Diğer varıyor Malisli. Diğer varıyor vur diğer. Dan
Evanes.
Evanes.
dan dan dan. Billy'ye vur Billy'ye vur Billy'ye vur Billy'ye vur.
Helal be
Vur, vur bırakma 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 bırakma. Bırakma kanka bırakma patlayacak bırakma bırakma Torlu. Deskenti yok git vur. Attım o K C C'ye. Hemen dön içinde Billy dan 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 Malisli sıfıra sıfır.
Geldi on kası.
At kür vur ölsün. Attım o ceme. Vur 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 vur. Hemen Billy varıyor. Billy Billy hazır süperli vur.
Bende.
Sana tek bir attım durmadım durmadım.
Attım o K C'ye yetmiş beş attım. Billy'ye vur. Desket yok. Billy'ye vur. Billy'ye vur. Desket yok. Bırakma. Ölümüne vur. Ölümüne vur. Ölümüne vur. Ölümüne vur. Ölümüne vur. Tor attım. Ölümüne vur.
Kürdeyim kürdeyim.
Ölümüne vur. Ölümüne vur.
Öldü.
Ceyhun öldü
Öldü
Ceyhun tek.
öldü.
öldü öldü.
Debesi. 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 Debesi.
Ceyhun kür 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 kür.
Reis. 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 Reis.
Ölme
On at. On at.
Ölmeyeyim abi,
ölme.
On at.
Ah be.
ölmeyeyim abi.
Bırakma.
Atın şunu be.
Bırakma. Bırakma. D B'sini bırakma sen. Bırakma. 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 Bırakma.
Buff seksen var mı?
Bırakma.
Buff seksen varsa aç kanka.
Bırakma. Bırakma. Bab seksen at. Bırakma. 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 Bırakma.
On
Bırakma.
Ultra açtım.
atıyorum.
Bırakma. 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 Reis'i bırakma. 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 Bırakma.
Bak seksen attım. Dur atla.
Bırakma. Bırakma. Bırakma.
Sana tektim.
Bırakma. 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 D B'sini bırakma. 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 Bırakma kanka. Bırakma. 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 Bırakma.
Warrior tara kanka. Buff seksen var zaten. Dana vur, dana vur, dana vur.
Tamam dandayım.
Evanes'e vur. Evanes'e vur. Meister'e vur. Meister'e vur. Meister'e vur.
Meister'i.
Meister'e kürümü attım. On at. On at. On at. On at. On at. On at. Vur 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 vur. Kürümü attım. On at. On at. On at. On at.
Geldi.
Dan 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 dan.
Bırakma. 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 Bırak. Kürümü attım. On at. On at.
Öldü bir dakika.
On at. On at. On at. On at. On at. On at. Bırakma. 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 Tor açtım. Bırakma. Vur vur vur. Patlayacak. Vur.
Meistere.
Attım onu attım.
Tar.
Vur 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 vur. Bırakma. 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 Bırakma.
Evanes, Evanes, Evanes.
Bırakma. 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 Evanes'e vur. Evanes'e vur. Kürümü attım. On at.
Çektim.
On at. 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 Bırakma. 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 Evanes'i bırakma.
Geldi on.
Bırakma. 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 Bırakma kanka. Bırakma.
Dayan dayan dayan.
Bırakma. Birliği bırakma. Birliği bırakma. Birliği bırakma.
Maestre.
Bırakma. Bırakma. Attım on.
Dana gel, dana gel, dana gel.
Kürümü attım. On at. On at. On at. On at. On at. On at. Birliğe vur. Birliğe vur. Birliğe vur. Birliğe. Birliğe. Birliğe.
Bir dakika daha dayan S C yok kanka.
Birliğe. Evanes'e vur. Evanes'e vur. Evanes'e vur. Evanes'e vur. Evanes'e vur. Bırakma Evanes'i. Bırakma.
Attım onu.
Bırakma. Bırakma. Bırakma.
Lan.
Bırakma. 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 Bırakma kanka.
Bir on da attım kür at.
Bırak.
Des attım kafana.
Bırakma. Attım kürümü. On at. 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 Bırakma.
Orada
Bırakma.
Attım on.
Bırakma. Des at.
oynatsana.
Des at. Des at. Des at. Des at. Des at. Arkama des at.
Dayan kanka, rezlemeye çalışma.
Arkama des at.
Kaç kaç.
Kür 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 on attım.
Rezlemeye çalışma.
Aynen aynen. Rezleme abi, rezleme.
Attım kürümü. On at. On at. On at. On at.
Bir dakika dayan.
On at. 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 On at.
Evanes.
Evanes, Evanes.
On at. On at. On at. Bırakma. Bırakma Evanes'i. Evanes'i bırakma. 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 Kürümü attım.
Öldü öldü.
On at.
Atladı dan.
On at. On at.
Meistere.
On at. On at. On at.
Meister'deyim.
On at. On at.
Kaldır kaldır.
On at. On at. Kaldırdım Ceyhun'u. Kaldırdım. Taşım mı yok?
Re yeme Hayır var var.
Attım kür. On at. On at. On at. On at.
Elin düştü.
On at.
Des at kafasına.
On at. On at. On at.
Ah.
Booster. Allah.
Ah be elimi kırdı ya.
Onda elin düştü ya. Şanssız ya. Her seferinde adam rezliyor, sen onda düşüyor ya.
Oğlum neler oluyor kardeşim? Bu nedir ya?
elli saniye. Kili fazla olan kazandı. Kim kazandı acaba?
Öyle mi oluyor?
Ektir.
Evet.